Böyle bir şey olmaz ya. Ne yazmışsınız? Asfalt malzemesi, mıcır, bitüm, polimer, konsantre, asfalt, astar alımı, parke taşımı, itfaiye aracı, traktör, kazıcı, yol yapım, hizmet binası yapımı, GES kurulması. Ya öyle yapmayın. Her şey yapabilir diyelim ya.
Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Sayın Ali Kemal Deveciler biraz önce Plan Bütçe Komisyonu raporunda belirtilen birçok hizmeti anlatarak bu şekilde borçlanma ya da böyle bir karar alınmaz dedi. Tabii doğaldır. Burhaniye Belediyesi Başkanı olarak kendisi Burhaniye'de de Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin böylesine çok hizmete alışık olmadıkları için buna hayır oyu vermeleri normaldir. Sayın Ali Kemal Deveciler herhalde belediye başkan adaylığı açıklandığı için şov yapma ihtiyacı hissediyor. İstediği şovu yapsın. Burhaniye'de bir daha belediye başkanı olması mümkün değil. İsterse şurada meclisin önünde iki üç takla atsın, fark etmez. Daha meclis üyeliği ne demektir?
Buyurun.
Daha beş yılda öğrenemediler.
Buyur otur, otur.
Senedir okumadı şu kanunları.
Otur artık.